Sağ olasın ya, yolumuz uzun. Taht-ı Süleyman'a.
Gel burada çay koyup bir daha için gedim.
Bir şey yapalım ya. Çok oyalandık. Havada kararacak. Kararmadan ilerleyelim de bir duracak yer şey yapalım abi ya. Vallahi sağ olasın ya. Tikaba ha, orada Taht-ı Süleyman tarihi bir yer.
Oradan da gidenler, buradan da yol var.
Ha oradan çok araç geçiyor. Burası daha sakin. Şimdi Kurugöl'e doğru yolumuza devam ediyoruz. Ya biraz yavaş ilerliyoruz açıkçası. Çünkü durduran da yolda çok oluyor. Halatı sormak için ya da bir şeyler ikram etmek için. Kurugöl'e bir 10 kilometre, 12 kilometre kadar kaldı. Yani ya orada kalacağız ya Bostanabat'ta kalacağız. Kurugöl çok yaşlı dediler ama bakalım bir varalım da. Ya şimdi soldan da otoyol gidiyor. Ama otoyolu tercih etmedik. Şimdi biraz önce tünellere girmek istemiyoruz, otoyola çıkmak istemiyoruz falan demiştik ama ya diğer alternatif yolda şu karşımızdaki dağa tırmanmamız lazım. Ya tepeyi işte neyse. O da çok yoracak. O yüzden otoyola çıktık. Muhtemelen burada da bizi bir tünel bekliyor olacak. Birazdan gireceğiz tünele. Bakalım. Ya şimdi şöyle bir şey var. Burada egzoz çok fena. Araçların egzozu. Yani herhangi bir kontrol falan yok sanırım. O yüzden tünelin içi de bayağı bir egzoz dolmuştur diye tahmin ediyorum. Hani girip bir an önce çıkacağız. Evet hadi bakalım. Giriyoruz. Geniş bir emniyet şeridi var. O açıdan biraz rahatladım. Aydınlatma da iyi. Tünelin çıkışına geldik. Daha kaç kilometre bakmadım ama oldukça uzun bir tüneldi. Yani yordu, çok yordu gerçekten. Şimdi Yasemin'in Nemali arkamda. Onların durumu ne? Şimdi öğreneceğim. Bitti hele şükür.
Kaç kilometreydi? Oğlum bana şuradan çıkan egzoza baksana, şu dumana baksana ya. Ya şu anda tünelin ağzından fena bir egzoz çıkıyor. Ya biz de o tünele girdik yani. Normalde hiç ama hiç yapmayacağımız bir şey. Hani ölmediğimizde duacı olmalıyız. Evet, tünelden çıktık böyle. Tünelin hemen çıkışında çok kısa bir oturduk, mola verdik. Şimdi Mali ile Yasemin de burada benim gıybetimi yapıyorlar.
Aa, vallahi iftira. Hep iftira.
Nasıl kurgu yapamadığını konuşuyorduk da.
Aynen, benim gıybetimi yapıyorlar. Mali hep oturuyor. Sürekli.
Çünkü bu sandalyeyi oturmak için getirdim.
Aynen. Adam taşıdım diyor.
Taşıdığım her ortamda açarım yani.
Her ortamda da açarım diyor. Şimdi buradan Kurugöl'e de gitmeyeceğiz. Doğrudan Bostanabat'a gideceğiz.
Bize erik verdiler.
Bostanabat'ta bostanlar varmış herhalde. O yüzden.
<laughs> Evet, yolda erik verdiler.
Bize yolda erik verdiler.
Yolda sürekli bir şey ikram ediyorlar. Ve sürekli bir sohbete duruyorlar. Oldukça da misafirperverler.
Yalnız erik çok güzel.
Şimdi tünelden çıktıktan sonra biraz dinlendik. Arkasından böyle yokuş aşağı kendimizi kaptırarak Bostanabat'a indik. Şu anda Bostanabat'ın merkezindeyiz. O gözümüze kestirdiğimiz kamp yerine gideceğiz. Ya çok tünelden sonra çok keyifli bir sürüş oldu açıkçası. Evet, şimdi o parka geldik. Parkın girişini arıyoruz. Hocam yorulmayasın. Şu kamelyaların şeyin altında kurarız ne olur?
Ödümün altında burada.
Tamam, tamam.
Günaydın. Dün Bostanabat'a gelmiştik. Bu parkta çadırımızı kurduk. Ya biz şu kamelyanın altına kurduk. Mali de hemen yanına kurdu. Şimdi toparlanacağız. Kahvaltımızı yapıp gideceğiz.
Şimdi Bostanabat'ta konakladığımız parktan çıktık yola. Taht-ı Süleyman'a doğru devam edeceğiz. Yani çok rahat bir gece değildi. Çok fazla gürültü vardı, çok ses vardı. Bugün belki parkta kalmayız, böyle dışarıda bir yerde kalırız. Daha sessiz, sakin. Bakacağız artık.
Bostanabat'tan çıktıktan sonra kullandığımız yol çok dardı. Bu nedenle otoyola geçelim dedik. Otoyolda çünkü emniyet şeridi geniş, biraz daha rahat. Şimdi buradan otoyoldan devam ediyoruz. Çok fazla rüzgar var. Bundan dolayı da biraz zorlanıyoruz sürmekte. Evet, Mali arasında meşhur bulgurunu yapıyor.
Kardeşim bulgurum meşhur değil ya. Makarnam meşhur ama bulgurum o kadar değil.
Evet. Bizim aramızda bir söz var. Mesela ıssız adaya düşünce yanınıza alacağınız 3 şey.
Mali, Mali, Mali.
Yani en az bir tanesi Mali.
Geri kalan iki şey de Mali alır zaten diyorsun.
Aynen. Diğer kalan iki şeyi de Mali alıyor zaten. Problem yok yani.
İyi Murat, umarım ıssız Mali'yi de düşersin.
Evet, eşim kıskandı arkadaşlar. Yasemin kıskanıyor. Çok rüzgar var. Rüzgarla beraber de oldukça kum tanesi geliyor. Biraz korunduk. Şimdi devam edeceğiz.
Şimdi yoldayız. Öğle yemeğimizi yedik. Mali enfes bir bulgur pilavı yaptı. Şimdi ilerlemeye çalışıyoruz ama ilerleyemiyoruz. Rüzgar beni çok savuruyor. Gidemiyorum. Sürekli düşüyorum. Bisiklet kontrol etmek çok zor. İnşallah biter bu yol. Çok toz geliyor gene. Manyak tozla kaplar yer.
Şimdi yola devam ediyoruz ama çok fazla rüzgar var. Yani rüzgarın yanında bir de bu yoldaki toz, kum ne varsa artık onlar da beraber uçuşuyor. Ağzımız, yüzümüz, burnumuz, her yerimiz şu anda toz, kum olmuş durumda. O yüzden maske taktık. Çünkü artık dayanılacak gibi değildi. Biraz önce baktık. Rüzgarın hızı saatte 50 kilometre. Yani çok zorlandık ve gidemiyoruz. Yani sabahtan beri, gerçi öğlen çıktık yola ama yani 17 kilometre falan gelebildik. Yani 50 kilometre hızla esiyor. Muhtemelen korunaklı bir yer bakıp işte kampı erken kuracağız. Rüzgarın saatte 50 kilometre hızla esmesi bizi oldukça zorluyor. Yani artık böyle sığınacak kuytu bir köşe bulup kamp atmak istiyoruz. Tam kafadan yiyoruz rüzgarı, yani gerçekten tatsız oldu. Ama buna rağmen Yasemin gerçekten bütün gücüyle çıkıyor. Lan Ümit, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Of, bu rüzgar ne ya? He?
Gedirəm Tehrana.
Tehran'a gidiyorum.
Yorulma.
Çok yoruldum valla.
Hava
Çok yoruldum.
Abi bu ne rüzgar ya?
Bilseydim bağlamak gətirərdim. Maşına bağlamaya yer gətirərdim, aparardım.
Olsun ya.
İyi mi? İyi mi?
Bak kim var? Hadi.
Sahrayı'dan bir yolcu. Ne yapıyorsun?
Şimdi Omit'i gördük biraz önce. Tebriz'den hatırlarsınız. Bizim bisikletlerimizi kurmuşlardı. Erfan da bize şehir turu attırmıştı. Tahran'a gidiyormuş. Yolda bizi görünce durup beklemiş sağ olsun. Kısa bir selamlaştık, bir rota üstünde konuştuk. O Tahran'a devam etti sonra. Biz de şimdi devam ediyoruz. Artık kamp atacak bir yer bulmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok yorulduk.
Uzun süredir rüzgara karşı tırmanıyorduk. Yani 50 kilometre hızla bir esen rüzgar var. En azından internetten baktığımız o kadar. Şimdi bisikletleri çektik kenara. Biraz dinleniyoruz. Sadece 20 kilometre kadar falan sürebildik. Yani hava da kapatıyor. Böyle lanet bir yer yani. Bu arkadaşlar da burada dinleniyor. Yasemin, ne düşünüyorsun bugünkü rüzgara karşı? Yoruldun mu?
Süremedim ama yine de yoruldum.
İlk defa sürdün değil mi rüzgara karşı böyle?
Evet.
Nasıl, güzel mi?
Hiç güzel değil.
Abi yorulmuyorsun. Sağ olun.
Çok zor bir gündü yani. Böyle rüzgarda sürmek gerçekten çok zor oluyormuş. Çok zorlandım. Yokuş çıkarken de inerken de çok zorlandım. Rüzgar beni çok savurdu. Hem yüküm hafif hem de ben hafif olduğum için sürekli yolun kenarına ya da yola doğru attı. Bir de otobandan gidiyoruz. Hani tırlara yakın mesafeden gittiğimiz için hani oldukça tehlikeli anlarda yaşadık. Şimdi Mali ile çadırlarımızı kuruyor. Geceyi burada geçireceğiz. Umarım gece de çok böyle esmez. Böyle gidiyoruz. Kala kala gidiyoruz böyle. O benim beyim, o da yoldaşımız. Böyle kala kala gidiyoruz biz. Çok sağ olun. Çok vallahi Allah razı olsun. Sağ olun. Çok sağ olun. Üşümeyin siz. Hadi şey yapmayın.
Sən düşürsən də nə olacaqdı?
Sağ olun. Sağ olun.
Yəni gedə evdə qəşəng.
Bir şey olursa geliriz. Bir ihtiyaç olursa biz kapınızı kapı çalarız.
Vallahi dərsim zat var idi.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Tamam.
Təşəkkür.
Teşekkür. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Yenə ehtiyacın olsa, burada olsaydım vallahi qoymazdım burada oturasınız.
Ellerim kollarım dert görmesin. Yok yok tamam. Olsun sen git git sen git hadi.
Hələ indi getmirəm, birazdan sonra get.
Tamam tamam çok sağ olasın.
Keçi dedi ki, uşaqlarına dedi, şəmgili bala, məngili bala, kühləndir bala, mühləndir bala. Mən gedirəm, əmcəyimdə süd gətirəm, ağzımda su gətirəm, dalımda peyin gətirəm. Bəli, qurd gəlsə qapını açmayın.
Çok sağ olun. Sadık amca. Çok çok sağ olun hepinize.
Yine görüşürüz inşallah.
Ha, inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Şuraya danışarsan olsun eləmiş. Hə, adres verərsən, gəlib eləsə gəlir.
Ha, çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Xahiş edirəm. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Alan yerə gəlsə qoymur.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Şimdi dün kaldığımız köyden ayrılıyoruz. Burada bizi konak etmeyi çok istediler ama hani biz çadırda kalmak istedik. Yasemin bir burada Sadık amca var. Onun evine bir misafirliğe gitti. Eşiyle falan sohbet etti. Masal topladı. Ertesi gün de işte kahvaltımızı yaptık. Şimdi yola çıkacağız. Çok misafirperverler. Aynı zamanda Tahran yolunda oturan bir aileyle de tanıştık. Onlar da oraya gittiğimizde bizi davet ettiler. Bakalım oraya vardığımızda üzerine düşüneceğiz. Şimdi hava biraz serin ve yine rüzgarlı. Bakalım ne kadar gidebileceğiz göreceğiz bugün de.